Bir sorumu daha, bir soru daha sorayım Memduh abi. Yine iki gündür ya da çok uzun zamandır seslendirdiğim bir hipotezi diyeyim ya da tezi diyeyim, neyse nasıl algılarsanız e, sormak istiyorum. O da şu: bir abi, biliyorsun e, Irak Kürdistan'ında, Kürdistan Özerk Yönetiminde seçimler iki bin yirmi üç Haziran'da olacaktı. Ama K D P tarafından, Oğul Berzani tarafından seçimler iki defa ertelendi ve geçen pazar ayın yirmisinde, yirmi Ekim tarihinde seçim yapıldı. Ve seçimleri K D P büyük bir farkla kazandı. Yaklaşık yüzde kırk dört oy aldı. otuz dokuzda milletvekili çıkardı. İkinci parti e, Kürdistan Yurtseverler Birliği oldu. Yani Talabani'nin e, partisi ve böyle sırayla diğer siyasi partilerde e, parlamentoya girdiler. A, a, şimdi tam burada soracağım soru şu. E, Öcalan dışarı çıkarılırsa abi, serbest bırakılırsa onun nasıl olacağına yönelik olarak da Bahçeli zaten formülünü önerdi. Bununla ilgili olarak da Öcalan'ın avukatları daha önceden Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği karar dairesinde tam da Bahçeli'nin önermesine yönelik olarak bir müracaatları var Adalet Bakanlığı'nda. Ee, Suriye'de bir P Y D Y P G devleti A B D'nin himayesinde kurulmuş durumda. Devletçi deyin, kanton deyin, nasıl açıklarsanız açıklayın.
Yani ama tam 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 bir devlet değil tabii ki. Neyse.
Bunu şeyle bakıyorum abi, e, Kuzey Irak'taki yönetimin e, ilk dönemdeki sürecini iki binli yıllardaki dönemiyle kıyaslıyorum. Önce onu söyleyeyim. O zaman Türkiye'de ana, ana akım medya iki aşiret reisi diye başlık atarken ben iki bin üç yılında Zaho'dan e, İran, Suudi Arabistan bölgesine kadar dolaştım.
Ya da Esad'ı çok da fazla Esad'ı
Yani Kerkük'ten tutun Musul'a, Bağdat'tan tutun diğer kentlerine kadar. Bizzat Irak'ı baştan başa kadar gezdim ve gözlemlerimi de daha sonra bir yazı dizisi olarak aktardım abi. iki bin üç tarihinde o gün e, Kerkük ve Musul'a girdiğimde demiştim ki kardeşim çok net bir şekilde burada, burada bir Kürdistan ve devlet kurulmuştur. Çünkü parlamentosu var, askerleri var, iç güvenliği var, bayrağı var e, ve gümrükte pasaporta şey vuruyor. Söyle abi, e, ne diyorsunuz ona? E, girdi ya da çıktı vuruyor. Şimdi buradan yola çıkarak abi son bugün İsrail medyasında İran'ın birkaç gün içerisinde vurulacağına yönelik olarak medyada haberler çıkıyor İsrail medyasında.
damga vuruyor.
Ben de İsrail'in İran'ı vuracağını düşünenlerdenim. Tam bu noktada İran Kürdistan'ında PJAK yani P K K'nın diğer kolu da son derece güçlü. Onlar da Öcalan'ı lider olarak kabul ediyorlar.
Sorum şu abi.
P J A K'ta sol bir siyasa, şey, sos, sosyalist İslam galiba öyle diyebiliyorum.
Öcalan,
Yanılabilirim tabii ama öyle biliyorum.
e, P J A K abi aynı P D Y P G Y P G'di.
Yani Barzani, Barzani, Barzani ailesi gibi öyle bir milliyetçilikleri, mukaddesatçılıkları var mı? Yok. Yani mukaddesatçılıkları var da
Aileye dayalı değil ama Kuzey Irak'ta da e, P K K'nın e, yani Öcalan etkisinde olan siyasal yapılar var abi. Şimdi buradaki sorum şu.
ama Kuzey, Kuzey Irak'takiler galiba daha liberal ekonomiye yandaş kesimler.
Ya, yok yok şeyde olanlar var. K D P ve K Y B'nin e, Kürdistan Yurtsever Birliği'nin dışında P K K'ya yakın yapılar da var. Onu söylüyorum abi. Şimdi sorum şu.
Ha, peki. Ben pek bilmiyorum konuyu. Yani.
Öcalan serbest bırakıldıktan sonra Suriye'ye getirilir ve o kanton bölgenin başkanı olarak kendini ilan eder mi abi? Ve ileride Irak Kürdistan'ı, Suriye Kürdistan'ı ve İran Kürdistan'ıyla Türkiye büyük bir federatif yapı altında, federasyon altında birleşir mi abi?
Ya, ya. E, hiç bunların hiçbirisine ihtimal bile vermiyorum. Sıfır ihtimal. Türkiye Cumhuriyeti NATO'dan çıkmadığı sürece bu dediklerimizin hiçbirisi olmaz. Artı Apo dediğiniz adam da yetmiş yedi yaşında şu anda herhalde. Bilebildiğim kadarıyla yanılabilirim ama ben yetmiş yedi yaşında olduğunu galiba kırk yedi doğumlu diyebiliyorum.
Çok büyük ihtimalle Devlet Bahçeli ile yaşıt abi.
Yanılabilirim. Neyse. Kim ne?
Devlet Bahçeli ile.
E yani Devlet Bey de kırk yedi doğumlu galiba aklımda kaldığı kadarıyla. Yani demek aynı yaşta yetmiş yedi yaşındalar. Ya bu yaştan sonra bu tip, bu tip insanlar, adam yirmi beş yıldır değil mi hapiste, cezaevinde yatıyor. Cezaevleri insanları olgunlaştırıyor. Öyle kim ne derse desin. İstersen yetmiş yedi gün yat, yine o, oraya girdiğin andan itibaren insanlıkla ilgili çok önemli şeyler öğreniyorsun. İhanetin nasıl yapılabileceğini öğreniyorsun. Kimden gelebileceğini öğreniyorsun. Acı çekmemek için neler yapılması gerektiğini öğreniyorsun. Kararlı olmanın acele etmekten çok daha değerli olduğunu görüyorsun falan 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 yani. Adam yirmi beş senedir içeride her gün düşünüyor, kitap okuyor herhalde. Büyük ihtimalle kitap yazıyor neyse. Şimdi bu adam Türkiye'den çıktıktan sonra benim tahminim çık yani Türkiye'de dışarı çıkarsa ki çok kolay değil. Çok kolay değil. Öyle hemen aa önümüzdeki günler çıkıyor. Böyle bir şey kimse beklemesin. O sıfır ihtimal. Ama bir ev hapsi olabilir mi? Çok sıkı bir denetim şartı ile bir ev hapsi olabilir. Ama bu sefer de bu sefer de milyonlarca kişi işlerinde provokatörler de olmak şartıyla ziyarete gitmek isteyebilirler. Al sana bir curcuna. Kürtlerle Dans'ta ben bunu yazdım. E, sırf curcuna çıkarsınlar. Sırf e, Öcalan'ın öldürülmesi için e, İmralı'dan çıkarılıyor. Kandıra cezaevine getiriliyor. Benim romanımda. O dediğim otuz sene önce yayınlanan romanımda. Şimdi bunlar olabilir mi? Buna benzer şeyler otuz sene değil, yirmi sene önce affedersiniz, iki bin dört.
Olabilir mi? Yani e, Öcalan çıkar ama Öcalan eğer bir sene, iki sene, üç sene, beş sene sonra neyse terör gerçekten biter de Öcalan da özgür kalırsa ben size bir şey söyleyeyim mi? O adam Türkiye'nin sorunlarıyla bile uğraşmaz. Kalan ömrünü yaşayacaksa eğer hiç olmazsa biraz daha huzur içinde yaşamaya çalışır. Tabii vicdanı rahat bırakılırsa, yani o öldürttüğü çocuklar, bebekler, mebekler tabii sürekli pek çok kişi tarafından gündeme getirilecektir. Onları görmeden, izlemeden.
Buna inanıyor musun abi gerçekten?
Nasıl, neye inanıyor musun?
Öcalan gibi birinin kenarda oturacağını düşünüyor musun dışarı çıktığında?
Vallahi Ali benim yaşıma gelince anlarsın be. Kolay değil Ali bazı şeyler. Hayat, hayat, hayat bir daha, hayat, hayat, hayat.
Niye abi? Türkiye'deki siyasetçiler ya Süleyman
Ya onlar hepsi ikbal içinde yaşıyor Ali. İkbalde yaşıyorlar. İkbal.
Abi bu, bunların hepsi ölümsüz.
Hepsinin altında lüks arabalar.
Bunlar, bunlar abi bunlar tanrı liderler abi Allah aşkına ya.
Hepsinin altında lüks.
Ben Öcalan'ın da bir tanrı lider olduğunu düşünenlerdenim.
Ya hayır, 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 hayır. Hayır. Bunlar hepsi, hepsi şu anda devletten nemalanan liderler. Altlarında en lüks arabalar, korumalar, şatafatlar, istedikleri yerde kalırlar, para bile ödemezler. Ya Öcalan'a o imkan.
Ben Abdullah Öcalan'ın bile dışarıya çıkı-, çıksa abi çok olağanüstü korunacağını düşünenlerdenim.
Evet, tabii korunacaktır. Tabii, elbette korunacaktır. Ama o korunma aşamasında tahminim o ki en azından dışarıda olabilmenin, istediği bir yemeği getirtebilmenin, istediği birileriyle baş başa kalabilmenin de tadını çıkarmak isteyecektir. Ya lütfen, lütfen. Al Capone'un cezaevi günlerini okuyun hep beraber. Okuyanlara tavsiye ederim pek çoğuna. Kötü insanların da öyle ya da böyle kendi açılarından bazı talepleri var kardeşim. Ne kadar kötü olursa olsun katillerin de talepleri var. Ben din canavarının haleti ruhiyesini bilenlerdenim. Dokuz kişiyi öldürmüştü adam. Ben çok iyi bir insandım diyordu. Yaşıyor galiba hala. Ben çok iyi bir insandım diyordu. Öcalan'a da sorsanız ben kendince onurlu bir savaş yaptığını söyleyecektir. Ama yirmi beş sene içinde de bir daha geri dönmemek için her şeyi yapacaktır. Yani bir daha o cezaevine girmemek için her şeyi yapacaktır. Şey, Abdullah Öcalan'dan bahsediyoruz ya. Cezaevinden çıkınca yatacak yeri olmayan birinden bahsetmiyoruz. Adam cezaevinden çıkıyor, genç adam, ipsiz sapsız, kimse işe almıyor. Sabıkalı zaten, yüz veren yok, karnı aç, ya para çalıyor ya birilerini bıçaklayıp gasp ediyor. E Abdullah Öcalan'dan bahsediyoruz. Cezaevinden çıktıktan sonra krallar gibi yaşatılacaktır. Ama siyaset yapmayacaktır. Ben asla hiç düş- ihtimal vermiyorum. E Mandela yaptı. E Mandela yaptı ama Mandela bence, bana göre Mandela ile Apo bir değil. Mandela'nın arkasında bir tek cinayet yok. Dönün bakın geriye.
Gandhi'nin arkasında bir tek cinayet yok.
Abi e, şöyle, istersen orada da bir itirazım olacak ama kusura bakma lütfen. Mandela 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 aynı zamanda Güney Afrika'da cezaevindeyken ve dışarıdayken e, aslında bulunduğu siyasi hareketin silahlı kanadını da yönetiyor abi.
Estağfurullah ya, rica ederim ya. Yanılabilirim Ali'cim ben ya. Yani abicim ama git bakalım bir tane silahlı öldürmeye şundan bundan talimat vermiş Apo gibi mi? Öcalan gibi mi? Değil abi. Mandela ne, neresinden bakarsan bak Mandela elbette bir Gandhi değildi ama Mandela da bir Öcalan da değildi yani. Yani lütfen. Yoksa adam bir, bir dönem seçildi, ikinci dönem kabul etmedi zaten, yapmadı. Yani Mandela başkaydı. Benim için Mandela başka bir adam. Bambaşka bir adam. Ben Mandela'ya saygı duyanlardanım. Samimi söylüyorum.
A- abi konuyu konuyu değil
O herif başka bir şeydi o. O kendi o kendi kendi toprakları, atalarının toprakları gelmiş beyazlar, Hollandalılar falan topraklarını almışlardı adamın elinden. Onunkisi kutsal bir mücadeleydi bence. Mustafa Kemal'in yaptığı mücadele gibiydi.
abi Özgür Özel.
Evet.